Hop. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Palyaço Sokak'tanın 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü röportaj konumuz ailenizden gizlice yaptığınız bir şey. Çok merak edilen bir soru. Sormamız gereken bir soru. Hadi hiç uzatmadan videoya geçelim. Dayıcım, ailenizden gizlice yaptığınız bir şey.
Ben sorma bana soruyu. Boş.
Peki dayı sen bilirsin. Teklif var, ısrar yok. <laughs> Ailenizden yaptığınız gizlice bir şey.
Az önce 3 şat attım.
3 şat.
Peş peşe. Hatta likör tekila mıydı? Tekila bir de viski attım. Ama ben bunu...
Çoğu şey ya.
Ben sorabilir miyim? Ailenden gizli ne yaptın?
Daha demin şat attım ben.
O da söz verdi.
Beraber atmışsınız galiba. Şöyle soracağım.
Tabii.
Ailenizden yaptığınız gizlice bir şey.
Gezmek.
Gezmek. Sizin?
Valla benim yani 7/24 aradıkları için yani hiç boşluğumuz yani.
olmadı
Gizlice yapamadık.
Yalan. Başka ne diyeyim?
Başka sizin var mıdır?
Okuldan kaçmak.
Peki. Teşekkür ederiz. <clears throat> Ailenizden yaptığınız gizli bir şey.
Ailemden yaptığım gizli bir şey. Çok var. Aşırı var.
Birini böyle en güzel.
Aa, bu yayınlanacak. O görecek, bu görecek. Sıkıntı ne
ya <laughs> en güzelini böyle.
En güzeli ne vardı ya? Ne? Ne bileyim, şehir dışına çıkmak olabilir. Burada söyleyebileceğim. Burada söyleyebileceğim şehir dışına çıkmak.
Size de soralım. Ailenizden yaptığınız gizli bir şey.
Hadi. <laughs> Abi ben bunu söylersem şimdi oho. Ne yapmışımdır abi? Misal abimi fake hesaptan işlettim. Kız hesabıyla. Abimden ciddi nude aldım abi. Ama bunu kimseye söylemedim yani. Söylersem büyük dayak yerim abimden çünkü.
Yani şu an çekiliyor.
Çekilsin abi. Buradan abime selam.
Sizin
Benim. Vallahi benim her şeyim zaten yalan. Vallahi.
Abo. Abo hayatım yalan benim.
Yalan. Babam da biliyor zaten. Annemin kartını çalıp sigara almak.
Ha bir de abi bir şey var.
Siz kaldınız.
Dur bir dakika, ben bir şey
Sen niye bu kadar çok Korelilere benziyorsun?
Ya öyle. <laughs> Benim bir sırrım yok genelde.
Adam yüzünü görsün.
Animeci.
Ben bir şey daha söyleyebilir miyim?
Hayır.
Babamın kartından abi 3,5 milyar harcama yaptım. Babama kartın çalındı dedim. Buradan babama da söylüyorum onu. İnşallah dayak yemem eve gidince.
Bundan arasında tek adam olan benim. Benim hiçbir kötü huyum yok. Hiçbir kötü şeyim yok.
Kötü şeyiniz yok.
Yok hiç.
Peki teşekkür ederim.
Ben ortalamayı yükseltiyorum.
Ailenizden gizli yaptığınız bir şey.
Ailemden gizli yaptığım bir şey, eve kız attım.
Sizin?
Ben de aynısı. Beraber yapmıştık.
Beraber. Evet. <laughs> İyi akşamlar.
Ailenizden yaptığınız gizli bir şey. Yani ailenizden yaptığınız gizli bir şey, pardon.
Söylemeyeyim ya.
Yani böyle şey olacaksa söylemenize gerek yok.
Söylemeyeyim. Evet, gerek yok.
Sizin var mı?
Yok, bana söylemek istemiyorum.
Tamam. İyi akşamlar. Ailenizden yaptığınız gizli bir şey.
Ailemizden yaptığımız <laughs> olabilir.
Başka?
Başka yani başka bir şey gelmedi aklıma.
Sizin var mı? Yok mu? Teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Ailenizden yaptığınız, yani ailenden habersiz yaptığın gizli bir şey.
Eve kara atmak.
Ciddi misin?
Evet. Her gün yapıyorum.
Her gün.
Evet.
<laughs> Hiç fark etmiyorlar mı? Evde olmuyorlar galiba.
Evet. Hayır, evde oluyorlar, kapıyı kilitliyorum.
Yani kızla girdiğini görüyorlar ama.
Görüyorlar ama içeri girmiyorlar.
Ha. Peki, teşekkür ederiz. Kendine iyi bak. Selamünaleyküm Allah.
Aleykümselam.
Hacı, şimdi sana bir soru soracağım. Ailenden gizli yaptığın bir şey.
Gizli yaptığım bir şey.
Evet.
Çok böyle gizli bir şey yaptığımı söyleyemem yani.
Yani öyle hafif olsun ya, öyle gizli bir şey.
Şehir dışına çıkmıştım herhalde üniversite hayatımda.
Şehir dışına. Peki. Teşekkür ederim. Ailenizden gizli yaptığınız bir şey.
Bunu hiç düşünmedim ya.
Mesela motorunuz var, çok kız düşüyordur.
Yani evet. Bir iki gece eve gelmemiştim.
Hiç. Evet, başka?
Arkadaşımda kaldım demiştim. Ama kız arkadaşıma gitmiştim. Söylememiştim. Başka erkek arkadaşımın numarasını vermiştim. Onu arayıp kontrol etmişlerdi.
<laughs> Peki, teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Ailenizden gizli yaptığınız bir şey.
Ailemden gizli sigara içtik, motor aldık, kaza yaptık.
Gusülsüz gezmiyor değil mi sen?
Yok vallahi babaanne, 6 saatte bir tazeliyor.
Başka?
O kadar.
O kadar. Peki, çok teşekkür ederim. Ailenden gizli yaptığın bir şey.
Alkol içmek herhalde yani.
Başka bir şey var mı peki?
Vardı <laughs> onlara şey yapmıyorum.
Tamam peki, kendine iyi bak, görüşürüz. Beyefendi, küçükken size söylenilen bir yalan.
Abi hayatım yalan benim.
Yok ya. Peki sizin var mıdır söyleyeceğiniz bir şey?
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
İyi akşamlar, kendinize iyi bakın. Ailenizden gizli yaptığınız bir şey var mı?
Yani yapsak bile sonra öğreniyorlar bir daha, yani gizli yapsak bile.
Mesela şu an yaptığında öğrenmediği bir şey var mı?
Yok, sonradan hep öğreniyorlar.
<laughs> Ben Ankara'dayken alkollü bir bira içmiştim, onu bilmiyorlar.
Tamam. Teşekkür ederiz, iyi akşamlar.
Ailenizden gizli yaptığınız bir şey var mı?
Sevgilim.
Tamam. Görüşürüz. Ailenizden gizli yaptığınız bir şey var mı?
Vardır.
Mesela?
Nereye gidiyor bu?
YouTube'da yayınlanacak ama o kadar çok kişi görmeyecek.
O kadar çok kişi.
Yani böyle 5000 6000 kişi görmeyecek. Şu an zaten 1,5 milyon 1,5 bin abonemiz var.
Okey.
Söylemek isterseniz.
Öbür soru <laughs> sor.
Başka soru. <laughs> Şu an konseptimiz bu maalesef. Hani böyle hafif olan bir şey sizce?
Geceleri çıkmak.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Ailenizden gizli yaptığınız bir şey var mı?
Ailemden gizli ne yapmış olabilirim? Var. Ama özel.
Ha, hafif olan bir şey var mı?
Hafif olan yani yalanlar falan vardır illa ya. Ufak tefek şeyler illa vardı.
Hani atıyorum gece dışarı çıktım ailemin haberi yok mesela.
Evet, bir kere yapmıştım bunu. Ailem beni evde biliyordu.
Peki.
Ben yatağı bir güzel düzenlemiştim, içinde yatıyorum gibi. Sabaha karşı 5'te eve gelmiştim. <laughs> Onu yapmıştım.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Ailenizden gizli yaptığınız bir şey var mı?
Abi ben biraz yok ya, ben legal bir çocuğum.
Bence söyle.
Abi.
Hani böyle ufak bir şey olsa da vardır elbet.
Var ya, bir ara başka şehre kaçıyorduk. Ha şuradaki Mehmet gelsene şuraya. Şu arkadaşla İstanbul'a kaçacaktık, Kütahya'da yakalandık. <laughs> Yemin ediyorum.
Peki.
Kimliğimi de kuzenime şey yapmıştım. İlk başta beni bulamadılar. Arkadaşı indiler. Sonra ben de beraber indim.
Tamam, çok teşekkür ederim. Ailenizden gizli yaptığınız bir şey var mı?
Yok, hayır.
Yok mu?
Yok.
<laughs> Tamam, kolay gelsin. Ailenizden gizli yaptığınız bir şey var mı?
Dövmeci olmak.
Dövmeci olmak. Sizin var mı? Ailenizden gizli yaptığınız bir şey.
Vallahi yok kanka ya.
Yok mu sizin?
Ne?
Ailenizden gizli yaptığınız bir şey.
Var.
Ne mesela, hani paylaşmak ister misiniz?
Habire okuldan kaçıyordum yani.
Çok şey var. Şimdi burada paylaşmayalım.
En hafifi?
Kaşımdaki piercing.
Senin var mı kanka?
Ailemin kumbarasından para çalıyordum.
<laughs> En iyisi bundan çıktı. İyi akşamlar. Ailenizden gizli yaptığınız bir olay, anı.
Olmaz mı? Hangisini soruyorsun?
Yani istediğiniz bir tanesini.
Ya hangi kategoride olsun?
Sizin en beğendiğiniz.
Benim en beğendiğim, evet, annemin haberi yokken ilk aşkımı dudaklarından öpmüştüm, o da beni unutamıyor.
Çok çok teşekkür ederim, iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugünkü sorularımızı siz de gördüğünüz gibi. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.